Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, Wuftaym kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Uzas bugu nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu. Kanalıma destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bu ilk video tabii. Bu videodan itibaren videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takip eden herkesi çok seviyorum. Şimdi devam edelim. Evet, ilk önce tabii envanter videosu yapmak isterdim tabii ki de. Hani kanalın ilk videosu envanter videosu olması istedim ama yararlı bir şey yapmak istedim. Bir sonraki videolarda envanter videoları da olabilir. İlk önce size profilimi göstereyim arkadaşlar. Tam kafadan %42, 2.27. Genellikle 2009 yılından beri oynuyorum Wolfteam'i, ilk beta sürümünden beri. Bir aralarda bazı zamanlarda girmemiştim hani oyuna. Bazı zamanlarda girmedim, oynamadım ama yani haftada artık yani haftada neredeyse her gün oynuyorum. Kazanma kaybetme oranım %71. Öldürme ölme oranım %73. Oranlarım gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Taçlarımı şöyle göstereyim size. Bir tane kafadan ustam var. Gümüş 39. Altında 18'de. Suikast ustam var bir tane. Bu gümüş 19. Altında 11'de. Kutu açma normalde hepsi ustaydı da altınım yoktu. O yüzden kutu açmayı şey yapamadım. Yani bayağıdır bir kutu açmama şey yapamıyorum. Nasıl derler ona? Şu taçlardan açamıyorum kutu açmayı çünkü altınım bitti. Kısaca envanteri de göstereyim beyler. Ultimate kullanıyorum, mızrak kullanıyorum işte. AT3G falan. 1'e bunu kullanıyorum. Bazıları işte kırmızı bomba koyuyor ama ben 1'e bunu koymazsam mavi bomba koyuyorum. Genellikle uyku modu oynadığımız için. Buraya AK Ultimate ile EKMC koydum. Bu silah çok ağır ama bak silah çok ağır. Hani HKMC'nin hafifliğinde olsa şu silahı aldığın zaman sanki kuş tüyü gibi silah. Öyle gidiyor. Şu silah şunun hafifliğinde olsa var ya efsane olur bu silah. <laughs> Deli gibi vuruyor ya silah. Hani yok böyle bir şey. Şu silah çok iğrenç. Kara gibi ateş ediyor anasını satayım. Silah uyuz oluyorum. Buraya kurt avında kullanıyorum bunları. Burada da çift ETSR'm var. ETSR'yi de iyi oynuyorum. İyi seviyorum ETSR'yi de. İşte burada silahlarım var. İşte bombalar var. Şöyle göstereyim ben size. Bu zaten sürekli kullanıyorum. Şunu fullledim. <laughs> Böyle kötü duruyordu. İçimde kalmasın diye. İşte Zayt şeylerde kullanıyorum. İşte sniper moduna girdiğim zaman Zayt'ı kullanıyorum. Falan filan. İşte burada şu delikanlı silah. Bu benim artı 9 delikanlı silahım.
İşte evren, Türkiye. Şunu yükselteceğim de altın yoktu. Bayağıdır duruyordu mesela. Bu var. Bunu yükseltebilirim belki. Kullanmıyorum ama yükselteyim. 110 günlük işte. 31, 20 bayağı teserem var. MSD falan. Bunlardan tutun da bayağı bayağı var. 4 tane işte teklim var. Bıçak 3 tane var. Bombam da bayağı var. İşte güçe gelirsek işte enerji paketleri. Genellikle kurt oynamayı sevmediğim için dövmeleri sadece insan SG dövmeleri var. O kadar. Karakter olarak kırmızı takımda işte diriliş var. Gene kırmızı takımda var. Mavi takımda şu an yok. Açmadım. Bugün bitti. Gene ekipmanları var. Odadan atma etkisi bu benim olmazsa olmazım. Çünkü oyunda bayağı hile var. O yüzden şak şak diye atıyorum. KP'den kalanlar bunlar. Bunlar da EDS'den kalanlar. Burayı göstermeme gerek yok. Bayağı şey dönüştürdüm. Şimdi asıl konumuza gelelim. Bug'a gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Uzas TV 15 günlük, BSG Pro 30 günlük. Zaten bunlar sürekli 30 günlük çıkıyor. 15 günlük, 30 günlük, 15, 15, 15. Sade bura değil. Üçüncü listede de var. Gördüğünüz gibi 15 günlük. Aa, bunlar bu şeyden çıktı 15 günlük. Hani hediyesi çıkıyor ya, onda bir patlıyor ya. O patlamada veriyor. Yoksa normalde 30 günlük veriyor. Gördüğünüz gibi Uzas Uzas. Bunlar tabi silah kutusundan çıkanlar. Burada da var bir Uzas. 15 gün. Yani kaç kutu açtım? İşte 50 kutuda falan çıktı. Bu bugu size ben anlatmalı göstermeyeyim de ben size uygulamalı göstereyim. Bir sonraki, yani bundan sonraki gelen videolarımda anlatmalı değil de göstermeli olarak bu bug gelecek size. Yani böyle anlatıp da değil de göstermeli olarak bugünü göstereceğim ben size. Şu an ben göstermeyeyim tabii, göster. Hani şu an söylesem anlamayacaksınız. O yüzden bu sadece video bilgi için olsun. 15 gün burada var. Bakın sayıyoruz. 100 kutuda çıkanlar. 15 gün. Hepsini 15-15 sayacağım. Bu arada internet folloş oldu. Lan. Lan Mustafa gene arşiv mi indiriyor? Ne yapıyor anasını satayım? Evet arkadaşlar, şimdi bunları toplarsam, bak bunları ETSR Türkiye'leri saymıyorum. Onlar EDS'den çıktı. Uzas sadece Dıvi'leri sayacağım. 15, 15, 30, şuradan sayayım. 30, 60, 75. Abi internet biraz kasıyor. Kasıyor internet biraz ya.
75, 30 da buradan, 15 de buradan, 80, 90, 30 da böyle 120, 120 oluyor galiba aynen. Sadece bir bak 120. Ya şu 30 gün yaptılar ya, bu çok kötü oldu ya. Eskiden iyiydi. Bir ara 2010'larda 2011'lerde sınırsızdı. Sonra 365 gün yaptılar. Sonra 90 yaptılar. Bari 90'da bıraksaydınız. 90 yine iyiydi. Hani eskisine göre iyiydi 90. Arkadaşlar kusura bakmayın, internette biraz yavaşlama var. Amcamızın oğlu porno arşivi indiriyor. Böyle abaza insanların içinde yaşamak gerçekten zor, biliyorum. 15 günde video orada vardı. 120-135 gün falan ediyor. 135 günlük uzas divinizi sadece 100 kutuda çıkartabilirsiniz. Yani 1 artı 45'li düşünün. Sadece işte kaç nakit ki? 900 nakit miydi? İşte 1 artı silah kutusu 6 nakit, 1200 nakite. Yani 3 liraya falan TL olarak tekabül edersek 3 lira, 3,5 liraya falan, 3,5 TL'ye falan 100 3, 6, 9, 12, 15, 5, 5, 5 aylık, yani 6, 5-6 aylık uzasınızı çıkartabilirsiniz ki bunları da saymıyorum. Çift slot yaparsın. <laughs> Yani abi coştur 155-90 bak, bunun gücü daha fazla. Divi'nin gücü daha fazla. BSG Pro'nun gücü daha az. Bunun gücü daha fazla. Divi'nin gücü daha fazla. Bunlar 30 gün de çıkabilir. Mesela bana 15 gün çıktı ya, bunlar 30 gün çıktığını düşünün. Bir senelik uzasınız var. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.